Bomboş, bomboş, bomboş. Harika top. Ah be birader, çok iyi ha. Devam beyler, devam hadi.
Yoldaş Spor uzun bir topla başladı. Evet, baskı sürüyor. Bir şut. Top dışarıda. Yoldaş Spor aldı bir şut. Defansın müdahalesi. Evet. Moja'dan hızlı bir atak. Araya bir pas. Vurursa gol olur mu? Kalecinin kurtarışı.
Geldi.
Defansın müdahalesi. Evet. Moja'dan hızlı bir atak. Araya bir pas. Vurursa gol olur mu? Kalecinin kurtarışı.
Geldi.
Ve gol. Ve gol oldu.
10 numara, 10
Kim, golü kim attı ya? İsim neydi arkadaşın? Melih. Melih.
Melih. 10 numara, 10 numara.
Tamam hocam, hemen işaretledim. Melih.
Melih. 10 numara, 10 numara.
Pas ama kalecinin müdahalesi. Mojo Spor hızlı çıkıyor arkadaşlar. Evet, yine bir kontra atak. Bir şut. Direkten dönen top. Yine bir kontra atak. Bir şut. Direkten dönen top. Mojo harika bir şut. Yoldaş Spor'dan bir şut. Out. Alanda bir şut. Bir gol daha geldi Mojo'dan. Alanda bir şut. Bir gol daha geldi Mojo'dan. Taç atışıyla oyun başladı tekrar. Uzun bir pas derinlemesine. Doğukan vurdu. Kalecinin müdahalesi. Arda pasını verecek mi? Verdi pasını. Doğukan kaptırdı. Yoldaş Spor'dan bir kontra atak. Bir şut. Top dışarıda. Tekrar Yoldaş'ın baskısı olacak. Pasını aktaramadı. Aktardı. Bir şut ama top dışarıda. Denemesi, top taç. Yoldaş kaptı. Soldan bindirme. Sağda arkadaşı var. Görürse risk olur. Bir şut ve gol. Evet, Yoldaş Spor golünü atıyor.
Sağda arkadaşı var. Görürse risk olur. Bir şut ve gol. Evet, Yoldaşspor golünü atıyor. Kontrollü. Risk almak istemiyorlar. Uzun bir taç atışı. Kalecinin müdahalesi. Yoldaşspor yine bastıracak. Bir şut. Top dışarıda. Yoldaşspor kontra atakla yine gelecek mi? Az önce de geldiler. Evet. Bir şut denemesi olacak. Evet, kalecinin müdahalesi. Yoldaşspor korner kullanacak. Yoldaş Spor'un tercih ediyorlar. Evet, Mojo. Doğukan bitirdi. Bir adam daha geçti. İçeriye bir şut. Bir kontra izleyecek miyiz? Sağdan Doğukan bindiriyor. Evet. Rakibini eksiltti. Bir orta açtı. İbrahim vurdu ve kalecinin müdahalesi. Rahat bir şekilde çıkmak istiyor. Uzun bir top. Sol açığa.
10 numarasından beri.
Bir şut ve gol. Aman tanrım. Aman tanrım. Melih Aytu. Melih. Bir şut ve gol. Aman tanrım. Aman tanrım. Ders bizden çıktı. Evet. Yoldaşspor topu kaptırıyor. Mojo topu aldı. Top oyunda. Mojo'nun baskısı sürüyor. Bir şut ama
Senden sonra müdahale olmadı değil mi arkadaşlar? Yok yok. Yener'e yaz golü Selo. Yener'e yaz, Yener'e.
Hocam nasıl olacak bu?
Kendi kalesine golü at saymıyoruz ya. Gol olanı sayıyoruz. En son müdahale Yener'de onu sayıyoruz. Golü at saymıyoruz ya. Gol olanı sayıyoruz. En son müdahale Yener'de onu sayıyoruz.
Top dışarıda. Adı Mojo. Doğukan'la beraber hızlı çıkmak istiyor. Şık hareketler Doğukan'dan. Sağdan ortasını açabilecek mi? Şut denemesi. Mojo. Doğukan'la beraber hızlı çıkmak istiyor. Şık hareketler Doğukan'dan. Sağdan ortasını açabilecek mi? Şut denemesi. Hoca golü verdi. Doğukan Gülyaşar. Denemesi.
Hoca golü verdi. Uzun bir top. Arda güzel kontrolle. Yoldaş'tan bir baskı. İbo vurdu. Kalecinin müdahalesi. Doğukan kullandı. Güzel bir şut ve Yoldaş'ın Doğukan kullandı. Güzel bir şut ve Yoldaş'ın top taç. Taç Yoldaş'ın. Yıldırım'ın bir kafası. Hoca da bir güzel kurtarış. Güzel kullandı Yoldaş. İbo müdahale edemedi. Aman Allah'ım, orada Yoldaş'ın bir baskısı. Yıldırım vurdu ve gol oldu. Evet arkadaşlar, Yıldırım Yiğitler takımının 3. golünü atıyor. Yoldaş'ın bir baskısı. Yıldırım vurdu ve gol oldu. Evet arkadaşlar, Yıldırım Yiğitler.
Biraz daha ama kurallar var burada. Kurallara göre oynayacağız. Oyunda.
Futbol sahalarında görmek istemediğimiz hareketler. Şu acı günlerde. Doğukan'dan bir şut. Aman Allah'ım. İnanılmaz bir gol. Kimse bunu beklemedi. Doğukan Gülyaşar takımının 5. golünü atıyor. Ve Doğukan'dan bir şut. Aman Allah'ım. İnanılmaz bir gol. Kimse bunu beklemedi. Taç Mojo'da. Mojo orta sahada Arda'yla Doğukan sağda. Bir şut, top direkten çıkıyor Mojo'da. Yoldaş baskıyı olgunlaştırmak istiyor. Bir şut geldi mi? Geldi. Kalecinin müdahalesi. Bir şut daha. Top out. Evet. Doğukan'a bir pas. Döndü. Kalecinin müdahalesi.
Direkt serbest vuruşla başla. Evet, oyunda.
Elif vurur mu? Vurdu ama çok etkili bir top olmadı. Başarılı olmadı. Top yine kendi kalecilerinde. Mojo'nun müdahalesiyle. Çok iyi bir pas. Kalecinin müdahalesi. Doğukan solda Melih'i görürse tehlike. İçeride Arda'yı gördü. Yıldırım yine müdahalede. Evet, Doğukan'dan Arda vurdu ve gol. Mojo'da.
Evet, Doğukan'dan Arda vurdu ve gol. Mojo'da Melih Aytu, özür diliyorum arkadaşlar. Yıldırım'dan uzun bir şut denemesi. Yıldırım'dan hakemin
Sakin. Alo. Burada ben varım. Tamam. Acını anlayabiliyorum. Burada ben varım. Tamam beyler. Yıldırım da bilerek yapmadı zaten.
Yıldırım'a sarı kart.
O da art niyet yok onda. Arkadaşlar temas oyunu art niyet gördüğümüzde zaten cezasını veriyoruz.
Defanstan güzel bir müdahale. Uzun bir taç olur mu? Top Yıldırım'da. Kaleci. Kaleci. Taç bir kez daha. Bir şut out. Uzun bir top. Doğukan müdahale etti. Şık bir çalım atmak istedi. Evet, başarılı oldu da. Kaleyi görürse tehlike. Bir şut ve Doğukan'dan gerçekten ama gerçekten şık bir gol. Doğukan Gülyaşar. Başarılı oldu da. Kaleyi görürse tehlike. Bir şut ve Doğukan'dan gerçekten ama gerçekten topu almak istedi ancak yoldaş defansı duvar gibi. İbo kaleyi gördü. Bir şut. Mojo'nun kalecisi. Korner atışı hızlı başladı. Yıldırım Melih'ten topu alabilecek mi? Aldı. Arkadaşına da verdi. Bir şut denemesi Yoldaş'tan. Rakibini geçerse tehlike. Evet, İbo rakibini geçti. Bir çalım daha. Arkadaşını gördü. Vurursa gol olur mu? Kalecinin müdahalesiyle. Doğukan'ı görürse tehlike. Evet, Doğukan'ın önünde gerçekten sanatsal hareketler ama olmadı.